Sinsi ve tehlikeli hastalık dediği hocamızın yalnızlık ömrümüzü nasıl kısaltıyor? Bel çevremiz, kalp yaşımız hakkında neler söylüyor? Horlamak ömrümüzü neden ve nasıl kısaltıyor? Tempolu yürümek sağlığımız için neden daha faydalı? Ayrıca herkesi şu anda ekranları başına davet ediyorum. Çünkü hocamız bizlere bugün evde kolaylıkla yapabileceğimiz hem hafıza hem de metabolik kalp yaşı ölçüm testlerini gösterecek. Evde pratik bir şekilde yapabileceksiniz dedikten sonra 1500. bölümde sevgili Şef Sandra Öz, ne tesadüftür ki, <laughs> ne şanstır ki bizlerle.
Değil mi? Evet. <laughs> Çok mutluyum ben de.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, hoş geldin. Biz de çok mutluyuz seni ağırladığımız için.
Hoş bulduk.
Neler yapıyoruz bugün?
Çok teşekkürler. Bugün neler yapıyoruz? Parmesan soslu hindi şişim var. Yanına çok güzel bir patates salatası yapacağım. Onun yanına da tatlı olarak rafine şekersiz, aynı zamanda glutensiz bir ev yapımı gofret olacak.
Ev yapımı gofret diyorsun.
Evet.
1500. bölüm tatlısı.
Evet, çok yakışır.
<laughs> Çok merak ediyorum. Teşekkürler. Az sonra görüşmek üzere diyoruz.
<laughs> Afiyet
Sosyal medyadan tabii ki sorularınızı bekliyoruz ama o sırada sokağa çıkalım efendim. Buyurun.
Hocam merhabalar. Safranı aç karnına tüketmek faydalı mıdır?
Nasıl bir şeydir hocam safran? Ne için tüketilme adına tercih edilir genelde ve o yüzden aç karnına mı değil mi diye sorulur?
Çağla, safran bir doğa mucizesi, önce onu söyleyelim. Ve safranın işe yarayan kısmı da çiçeğinin üzerinde 3 tane küçücük ipçik var. Çiçeğin tam ortasından çıkan.
Evet, evet.
Bu 3 tane veya bazen 4 olabilir şansınız varsa. O fibriler yapı, ipliksi yapı. Normalde 1 kilo safran için, 1 kilo safran elde etmek için bu iplerden toplayıp ortalama olarak bir futbol sahası büyüklüğündeki bir tarlaya ihtiyacınız var. Evet.
Ay, o kadar.
Yani evet, onun için safran çok değerli ve çok pahalı.
Çok kıymetli ve pahalı, evet.
İçinde Crocus sativa Latince ismi. İçinde isimlerini tekrarlamaya gerek yok ama çok önemli. İltihap baskılayıcı, beyinde serotonin ve dopamin üreterek bizi mutlu edip depresyondan koruyucu, antioksidan etki gösterici maddeler var.
Evet.
Hazmı kolaylaştıran maddeler var. Buradaki sorunun cevabı net ve açık şu. Safran sağlığa faydalıdır ama ister çayını yapıp için, ister suya koyup için 3 veya 4 taneden fazla kullanmayın. 3 veya 4 tane ipliksi yapıdan atın.
O kadar.
Evet, ve suda kaynatmayın. Kaynamış suya ekleyip süzüp sonra o çayı için.
Hmm.
Peki aç mı tok mu? Soru oradan geldi.
Peki.
Eğer safranı almakta muradınız, içmekte muradınız, faydalanmakta muradınız daha çok mutluluk, keyif, huzur, depresif ruhtan kurtulup böyle neşeli olmaksa aç karnına.
Tamam.
Eğer şişkinlik, gaz, yemek sonrası hazımsızlığı gidermekse tok karnına, ikisi de olur.
Olur. Soğuk suya atılır mı? Suyumuzun içerisine bir iki parça atılır mı? Ben bir kere attım, sapsarı oldu.
Atılır. Sapsarı benim kliniğimdeki her gün manzara odur. Limon ve safran hep vardır.
Sizden duymuştum, evet.
3 veya 4 tane koyduğunuz zaman gününüz daha güzel geçer, daha rahat olursunuz, daha huzurlu olursunuz.
O konulabilir.
Bir tek kabahati vardır safranın, pahalıdır.
Evet, o yüzden böyle birer ikişer <laughs> damla kullanılır.
Evet, az koymak lazım.
Peki, hemen bir diğer sorudayız. Buyurun.
Hocam merhaba. Zerdeçal hafızamızı güçlendirir mi?
Var mıdır böyle bir yeteneği de zerdeçalın?
Var. Var. Zerdeçalın birkaç nedenle hafızayı güçlendirme yeteneği var. Birincisi, zerdeçal iltihap baskılayıcı biliyorsunuz.
Evet.
Beynimizdeki iltihap üretirse glial hücreler beynimizde nöronlarımızı, yani bizim düşüncemizi, belleğimizi, beyinsel fonksiyonlarımızı sağlayan hücreleri rahatsız ederler ve belleğimizi bozarlar. Eğer biz bu beyindeki iltihabi süreçleri baskılarsak ki zerdeçal bunu baskılar, daha sağlam bir belleğimiz olur. Peki bugün içtik zerdeçalı veya bugün zerdeçalı yemeğe ekledik, yarın belleğimiz düzelir mi hocam? Ortalama araştırmalara göre 3 aylık bir düzenli kullanım gerekiyor. Günde miktar, eğer hapını alıyorsunuz ki hapı çok fazla emilebilir bir şey değil. Bir çay kaşığı zerdeçala, çeyrek çay kaşığı karabiberi her gün eklediniz.
Karabiber.
Bunu yoğurtla karıştırdınız, biraz zeytinyağı eklediniz ya da çorbanıza, en çok mercimek çorbasına, domates çorbasına sıcakken yakışır. Yağlı ve sıcak olduğu için daha da çok emilir.
Emilir.
3 ay devam etmeniz lazım. Ciddi fayda sağlıyor. Bizim klinik gözlemlerimizde bunu doğruluyor.
Güzel.
Bir de zerdeçal Çağla damar dostu. Yani damar sertliğiyle ilgili mücadelesi nedeniyle de beyin damarlarını koruyor. Oradan da bir puan kazanma şansınız var ve antioksidan, beynin hücrelerinin ürettiği serbest radikallerle kendi kendini paslandırmasını geciktiriyor.
Bol yıldızlı bir baharat diyebiliriz gerçekten zerdeçal için.
Kesinlikle. Kraliçe.
Burada aslında daha sonra girecektim ama galiba biraz zamanı diye düşündüğüm için beyin yalnızlığı sevmiyor diyorsunuz hocam.
Evet. Hiç sevmez.
Birazcık o konuya girelim. Bir fonksiyonel MR çalışmalarına göre yalnız bireylerin beyinlerinde dikkat çekici değişiklikler saptanmış durumda. Mesela amigdalada tehdit merkezi hep aşırı daha aktif olurmuş. Prefrontal kortekste rasyonel düşünme alanı baskılanırmış. Dopamin salınımı azalırmış. Oksitosin yani bağ kurma hormonu düzeyi düşermiş.
Evet.
Yani tabii ki yalnız kimse olmak istemez ve beynimizin böyle bir düşmanı oluyor. Beynimiz yalnız olmayı sevmiyor. Peki yalnız olan insanlarda mı demans, Alzheimer bu sebeple daha çok görülüyor?
Daha hızlı oluyor. Ve o nedenle yaşlılarımız pandemide yalnızlaştıkları için demans patlaması oldu.
Evet.
Çünkü onları ziyaret edemedik, onlara gidemedik. Onlar da bizim gitmemizi istemediler hastalık almamak için. Yani pandemi 5 yıl daha sürseydi daha büyük problemlerle karşılaşırdık.
Doğru. Evet. Çok zor.
Çağla, bizim kültürümüz bu yalnızlığın verebileceği Sağlık zararlarını, duygusal zararları, bilişsel zararları ilk fark eden kültür. Ve o nedenle de bizim kültürümüzde çok güzel bir cümle var. Yalnızlık Allah'a mahsustur deriz. Kaldı ki Rabbimiz de yalnız değil, bizimle beraber.
Evet.
Yani hep beraber, hep bizimle, her an yanımızda. Dolayısıyla yalnızlık meselesi çok önemli. Yeni bin yılın bir numaralı problemi ve bu nedenle bizde henüz yok ama bazı ülkelerde Yalnızlık Bakanlığı kuruldu. Mesela İngiltere'de Yalnızlık Bakanlığı var. Yaşlıların yalnızlaşmalarını önlemek, yalnız insanların sorunlarına çare bulmak ve onları çoklamak, çoğaltmak, toplumun bir parçası olarak yeniden topluma kazandırmak için.
Müthiş. Dünya Sağlık Örgütü bu yılı yalnızlık pandemisiyle mücadele yılı ilan etmiş aynı zamanda.
Evet.
Çünkü artık yalnızlık sadece bir duygu durumu değil, gerçek bir halk sağlığı tehdidi olarak karşımıza çıkıyor. Harvard, Stanford ve Oxford gibi üniversitelerin araştırmalarına göre de kronik yalnızlık erken ölüm riskini %26 ila %45 oranında arttırabiliyor.
Kronik yalnızlık sadece erken ölüm riskini değil, kalp krizi riskini, bunama riskini, felç riskini, düşme riskini hepsini arttırıyor.
Arttırıyor.
Çünkü egzersizi toplu halde yapmak, sohbeti toplu halde yapmak, seyahati toplu halde yapmak. Yani ne kadar çok çoğalırsanız o kadar çok fazla beyniniz hücreler arasında bağlantı üretiyor.
Bambaşka bir şey.
Çağla, beynimizde belki izleyenler ilk defa duyacaklar, 80 milyara yakın nöron var. Vücudumuzda 37 milyar hücre, 37 trilyon hücre var. Bu 37 trilyon hücrenin 80 milyarı beynimizde.
Milyarı da beyin.
Ve beynimizdeki bu hücreler arasında 1000 ila her iki hücre arasında, her iki hücre düşün sadece, 1000 ila 10.000 arasında değişen bağlantı var. Yani 80 milyarı 10.000'le çarptığınız zaman böyle bir muazzam bağlantı sistemi.
Bir inanılmaz.
Bu bağlantı sistemini kullanmadığınız zaman çökersiniz. Bunu kullanmak için de together, birlikte olmanız lazım.
Hep beraber olmak değil mi?
Hep beraber olmanız lazım.
O bağları kuvvetlendirmek gerçekten önemli.
Evet, eski çekirdek aile, büyük aile onun için çok önemli. Ve onun için bana göre Cumhurbaşkanımız da aile meselesini bu yılı devletimiz aile yılı ilan etti. Çünkü benim büyüdüğüm evde babaannem vardı, dedem vardı, büyük anneler vardı. Yani evimizde kediler vardı. Yani sokağımızda köpekler vardı. Biz bir topluluktuk ve komşularımız üstümüzde, arkamızda, komşu çocukları çelik çomak oynayarak ben büyüdüm. Yani hep beraber olduğumuz zaman dünya daha güzel.
Bambaşkaydı.
Ama bu yeni hayat bizi gökdelenlere sıkıştırdı. Üstte cenaze, altta nişan var, haberimiz yok. Altta düğün var, haberimiz yok. Yani komşu iletişimleri bozuldu.
Doğru.
Komşusu açken Tok yatan bizden değildir diyen bir kültür komşusunun ne yaptığına dönüp bakmaz hale geldi. Bunların hepsi yalnızlığın işaretleri. Dikkatli olmalıyız.
Evet, modern toplumda biz de kendimizi aslında yalnızlaştırdık. O aile ziyaretleri, birbirine dokunmanın, elini öpmenin ve sarılmanın işte o eksikliğini mutlaka bedenimizde hormon olarak da yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Bir mesajla belki artık bayram kutlamaya, maksimum belki görüntülü bir şekilde tenlerini, sıcaklıklarını, sevgilerini, şefkatlerini hissettirmeden maalesef günlerimiz geçip gidiyor. Ama önemli olan farkındalık.
Peki. Doğru.
Bence hocamızın bu cümleleri hepimizde bugün farklı şeyler hissettirdi diye düşünüyorum. Peki benim belleğim yaşlandı mı? Bunun 5 işareti ne diye sorarsanız işte cevaplarımız geliyor. Yeni bilgileri tutmakta zorlanma, eşyalarınızı sık sık kaybetmek, dikkat dağınıklığı ve odak kaybı, kelime bulma güçlüğü ve konuşma akışında duraksamalar varsa ve aynı zamanda zaman ve mekan karışıklığı yaşıyorsanız bellek yaşlanması başlıyor demek midir hocam?
Evet. Çağla, bu 5 madde önemli. Bilerek sıraladım onları. Bu 5 maddenin bir tanesi devrede ise çok önemli değil.
Çok önemli. Evet, hangisinin oldu?
Hangisinin olduğu da çok önemli değil. Ama bu 5 maddenin eğer 3'ü ve fazlası devrede ise sizin bir belleğinizi gözden geçirmek için işin uzmanı birisiyle görüşmenize fayda var. Burada en önemlisi çok basite alınan kelime bulma güçlüğü. Kelime bulamama güçlüğü ve bu konuşma akışındaki duraksamalar bu nedenle.
Söyleyeceğim kelimeyi bulamama.
Bu önemli. Çok bu pas geçiliyor ama önemli. Zaman mekan karışıklığı biraz daha ileri bellek bozukluğunu gösteriyor. Yani bugün pazartesi, çarşamba sayarsanız, bugün ben stüdyoda olurken kendimi evde olduğumu düşünmeye veya evdeymiş gibi telefonda konuşmaya başlarsam bu biraz daha ileri bellek bozukluğu.
Zannetmek. İleri bir elle.
En ilk belirtisi yeni bilgi tutmada zorlanmadır. Yani 40 yıl önceki yediği hatırlıyor ama dün akşam değil, sabah yediğini bile hatırlamamaya başlayabiliyor.
Evet ama önemli olan bu kısa vadedeki aldığımız yeni bilgiyi.
Bu kısa vadeli. Evet, evet, yeni bilgiyi kayıtta ve onu tutup tekrar kullanmada zorlama.
Bunu hatırlamak.
Bir de eşya kaybı önemli. Ama eşya kaybı arada hepimizin 10 günde bir, 20 günde bir, haftada bir anahtarı nereye koyduğumuz, cüzdanı nereye koyduğumuz, ne bileyim işte kimlik kartını nereye koyduğumuz gibi hatırlayamama durumlarımız olabiliyor. Ama bunu eğer günde 5 kere, 3 kere yaşamaya başladıysa evinizde bir büyüğünüz, acaba annemde bir sorun mu var, acaba babam bir bellek problemi yolculuğuna mı çıkıyor diye dikkat etmek lazım. Çünkü bizi izleyenlere önemli bir uyarım var. Belleğimiz konusunda maalesef objektif değiliz.
Evet.
Yani hiç kimse bellek bozukluğuna yakalanmak istemediği için bozulma yolunda olan bir belleğinin belirtilerini görmezden gelme eğilimindeyiz. Hoşumuza gitmiyor. Dolayısıyla çevremizin bu konuda daha dikkatli, duyarlı ama incitmeden çözüm ortağı olması lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.